Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Haftanın günlerinin isimleri nereden geldiği en çok merak edilen ayrıntılar arasında yer alıyorken, birçok kişinin isimlerin anlamları hakkında herhangi bir fikri yoktur. Tarih boyunca farklı kültürlerin etkileşimi ve dilin evrimi sonucu ortaya çıktığı bilinen ve günümüze kadar gelen gün isimlerinin anlamları oldukça merak edilir. Gün isimleri, bakın, nereden geliyor? Pazartesi, pazarın ertesi, pazartesi, pazarın ertesi. Pazartesi kelimesi tam anlamıyla pazarın ertesi anlamına geliyor. Eski Türkçe'de erte kelimesi gün veya gün doğumu anlamına gelirken, pazar ise ticaret yapılan yer anlamına geliyordu. Yani pazartesinin adı haftanın ilk iş gününe denk geldiği için bu şekilde ortaya çıkmış. Salı, üçüncü gün. Salı kelimesi Arapça salis, yani üçüncü kelimesinden geliyor. Bu da haftanın üçüncü gününe denk geldiği için bu ismi almasını sağlıyor. Çarşamba, dördüncü gün. Çarşamba kelimesi Farsça çehar, dört ve şembe, dinlenme günü kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Yani çarşamba kelimesi haftanın dördüncü günü anlamına gelir. Perşembe, beşinci gün. Perşembe kelimesi de çarşamba gibi Farsça kökenlidir. Penç kelimesi Farsçada beş anlamına gelir ve perşembe kelimesi de buradan türemiştir. Yani perşembe kelimesi haftanın beşinci günü anlamına gelir. Cuma, toplanma günü. Cuma kelimesi Arapça cem kökünden gelir ve toplanma, bir araya gelme anlamlarına gelir. Özellikle Müslümanlar için önemli bir gün olan cuma, cemaatin bir araya gelerek namaz kıldığı gündür. Cumartesi, Cuma'nın ertesi. Cumartesi kelimesi de pazar ve pazartesi gibi diğer günlerin adları gibi bir önceki güne göre türetilmiştir. Cumartesi kelimesi, cuma kelimesinin üzerine ertesi eklenerek oluşmuştur. Pazar. Ticaretin yapıldığı gün, pazar kelimesi eski Türkçe'de ticaret yapılan yer anlamına gelir. Haftanın son günü olan pazar, geçmişte insanların bir araya gelerek alışveriş yaptığı gün olduğu için bu ismi almıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.